Selamun aleyküm. CRYSİS 3 Remastered'ın 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> En son yanlış hatırlamıyorsam barajı patlatmak için yol alıyorduk. Burada kaldık en son bıraktığım gibi tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle bir <clears throat> iyice bir dikelelim. Let's go. Şimdi gelin ben buraya. Onun bunun çocukları size. Lan oğlum. Çıksana lan. Şaka mısın sen, anlamıyorum ya. Selamun aleyküm. Sıkıntı yok. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Taklaya geleceğiz. Anam avradım. Şunu ver, şunu ver. Of. Oy, roket atar. Alırım bir daha. Tamam. Çok iyi silahlandık. Abi, önce bu. Hop. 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 Tamam. Bismillah. Aha.
Müşteri düştü. Bir tane daha var.
Tamam. İşte bu. Çok iyi.
3, hayır 4 Cell QRF öldürme ekibi konumuna doğru geliyor. Ve saldırı helikopterleri onları destekliyor. Ne yapmayı planlıyorsan patron, hızlı davran.
Tamam tamam. Bismillah.
Hop. Tamam. Bismillah. Hadi. Sessiz bir şekilde.
Sektör 2 Alfa'da çevre ihlali aldı.
Bu ne lan? Abi. Sen onu geç. Bunu ver. Bunu ver. Hop, bunu da ver. Hı. Şimdiki. Ha, eklemiştik zaten.
Tamam, içerideyiz.
Hoppa.
Romeo 1, şu kumandaları bul.
Onun avradını geldiler çabuk.
Kahretsin, zaman yok. Biraz sertleştirelim.
Asikome. Lan ne yapıyorsun oğlum? Onun avradını.
Romeo 1, selin güç çıkışı %65 ve düşüyor. Görev tamamlandı.
İşte bu.
Şimdi Delta'ya E ve E, yürüyün.
Tamam.
Kritik tehlike. Maksimum toleransa yaklaşan titreşim. Bütün yan ekipler
Ne yapacağız oğlum?
Benim aklımda başka bir şey var. Hoşuna gideceğini düşünüyorum.
Ne var lan? Nereden gideceğiz aga? Yapısal zayıf noktalarını patla... Oha! Lan şimdi sizin var ya. Şş, bak şimdi bak. Benim aklıma daha güzel bir şey geldi. Arkadaşlar şimdi şov yapacağım. Bak şimdi bak bak. Bu bir.
Romeo 1, birincil hedefte 60 dakikalık bir zaman kazandı. Konumuna ilerleyen birden çok sel birimi var. Görevi tehlikeye atacak zaman değil.
Ananı avradını.
Anlaşıldı mı?
Atla atla oğlum atla ananı avradını. Uf.
Abi çok iyiydi ya. Onu ne avradını. Hii. Lan baraj patlarsa biz de gittik. Ananı avradını, baraj patlıyor. Bakma Prophet, kaç. Ağzına tükürdüğüm kaç. Ananı avradını. Yine sele kapıldık. Sel değil de yani baraj suya kapıldık. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onun bunun çocuğu senin. Onun bunun çocuğu. Onun bunun çocuğu. Onun bunun çocuğu.
Romeo 1, Nexus'a ilerlemek için yola çık. Donanımın patlayıcı sızıntısını öngörülemez ve kontrol dışı olarak kaydediyorum.
Niye ölmüyorsun lan? Ne oldu lan?
Benim adım Prophet.
Senin bir adın yok. İnsanların adı vardır. Senin bir çağrı kodun ve lanet olası bir seri numaran var.
Hadi lan oradan.
Ve ben olmazsam senin hiç şansın yok. O yüzden bunu ikimiz de iyi değerlendirelim.
Aynen öyle.
Durum raporu istiyorum.
Aynen öyle.
Anlaşıldı.
Ben ne dersem o.
Selin yüksek rakım savunma sistemi tamamen devre dışı. Ama bitmedi. Hatta kötüye gidecek.
Cell tamamen geri çekilmedi. Ama Nexus karargahında saklanacaklar. Cell muhtemelen bütün bu alanı bir ölüm bölgesine çevirmeye çalışacak. Dikkatli ol.
Abi let's go. Let's go, let's go, let's go. Karşıya geçemiyoruz mu ya? Hayda. Aşağıdan mı gideceğiz? Gözünü seveyim. Ne iş? Kodları aldık. Şimdi devam etmemiz lazım. Lan geyik bir dur. Ödüm koptu. Tap tap. Ananı avradını.
Kahretsin!
Aklınızı alırım oğlum, aklınızı. Bu ne lan? Şşş. Abi devam devam devam. Ananı avradını. Ananı avradını.
Claire, Romeo aktüel, Romeo 1. Hata var. Burası hala kilitli.
Ne oldu lan?
Asansörde. Merkeze dönmek için destek gerek.
Romeo 1. Bekle biraz. Şimdi daha acil sorunlarımız var.
Ne oldu lan?
Haklısın Psycho. Yavaş yavaş seviyor insan onu. Sanırım ondan hoşlanmaya başladım.
Lanet olsun.
Geliyorum. Oğlum ne kadar uzakmış lan.
Romeo 1, birinci hedefin görüş alanı içinde. Sistem X cihazı zemin seviyesinin yüzlerce metre altında bir toplama tesisinde tutuluyor. Ama kontrol sistemi yukarıda bulunuyor. Yukarı çıkmanın bir yolunu bulmalısın.
Ne oluyor lan? Aha geldik.
Romeo 1, durum kritik. Sel stabilizasyon matriksine gereken güç olmaksızın Nexus'u işletmeye devam ediyor. Bütün sistem her an patlayabilir. Matkap operasyonunu başlat. Sistem X'in güvenli biçimde kapatılabilmesi için güç çıkışını kontrol altına al.
Anlaşıldı.
Tamam anladık oğlum, biliyoruz tamam ya. Abi gireceğiz bir şekilde. Yalnız buraya nasıl gireceğiz lan? Bekleye geleceğiz. Oğlum oraya nasıl geçeceğim ben? Ananı avradını. Aha. Nasıl açtım lan ben bunu? Ananı avradını.
Abi benim oraya ulaşmam lazım ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum nasıl çıkacağım ben oraya? Şu ortaya gitmem lazım sanırım. Aha. Şurada bir şey var ama çözemedim onu. Bu ne lan? Oha! Ananı avradını. Abi ben bunu hackleyemiyor muyum? Ne oluyor lan? Ananı avradını.
Romeo 1, toplama tesisine yaklaşıyorsun. İki güç alternatörünü bul. Nexus'u güvenli şekilde kapatabilmemiz için onları hemen kapatman gerekiyor.
Tamam. Şimdi şunlara bir bakalım. Sef enerji toplama etkinlikleri. Lan.
Uzun yıllar boyunca erken Ceph'in enerji toplama etkinliğinin önemini anlayamadık. Ne yaptıklarını anladığımızda ise iş işten geçmişti. Linkshan uzaylıları tarafından toplanan devasa miktarda enerji, Sistem X, Alpha Ceph adı verilen son derece güçlü ve canlı bir akünün doğrulması için kullanıldı. Alpha Ceph'in basitçe Linkshan üstünden mi güç kazandığı yoksa nükleer darbemizin çalınmış kalbinde mi doğduğu konusundan emin değiliz. Emin olduğumuz tek bir şey var. Alpha sayesinde Ceph artık enerji için karaya inme gemilerine bağımlı olmaktan çıktı. İkinci aşama başlayabilirdi.
Tam bir şey anlamadım ama. Abi ben ona nasıl gideceğim?
Sanırım suya değmememiz lazım. Ya ananı avradını. İyi ki öyle dedim lan. Nasıl geçeceğim ben oraya? Böyle geçebilir miyiz acaba? Zannetmiyorum ama bir deneyelim. Oh, geçtik lan. Tamam. Birincisi tamam. Ananı avradını. Biz sanırım Alfa Sef'i görüp duruyoruz. Abi çabuk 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 çabuk. Ananı avradını çabuk. Koş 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 koş. Bu da tamam. Nexus sistemi kontrol et.
Tamam Romeo 1. Şimdi sistem X'i tamamen kapatalım.
Oğlum bu ne lan? Ananı avradını. Aa, bir dakika dur. Bir dakika dur oğlum. Çık çık. Hata yap, hata yap, çık. Lan rastgele basıyorum ha. Bir dakika. Şimdi. Ananı avradını. Hah. Oha. Hey. Oğlum ne kadar zor lan bu. Şimdi bak. Oha. Oğlum bu çok zor lan. Ay. Ay. Lan hadi. Ananı avradını sonunda. Tamam hadi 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 bir kere daha, bir kere daha. Abi gözünü seveyim. Ya ne kadar zor bir şeymiş ya bu. Bak. Tak. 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 Ananı avradını. Tamam bir daha bir daha bir daha. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Son anda ya. Tamam, sakin bir şekilde bak. Hop. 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 Tamam. Hop. Ya abi çıldıracağım ya. Hop. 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 Ya tamam. Sakin bir şekilde bak. Tak. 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 Ha. Yes be, işte bu. Abi tamam kapat, daha ne kaldı, gözünü seveyim. Abi ne kaldı oğlum daha? Abi koş. Ananı avradı.
Bu yerde bir şey var.
Oğlum ne oluyor lan?
Öngörüler.
Sistem X cihazı etrafındaki enerji alanları beyindeki zamansal alanları bozuyor. Halüsinasyonlarla, dejavülerle, yanlış anılarla karşılaştık. Ve hatta bazen tamamen çözülmeli kimlik bozulmalarına tanık olduk.
Ben deli değilim.
Deli muamelesi yapıyorlar gerçekten ya.
Bunlar halüsinasyon değil, öngörü.
Dediğin gibi olsun Romeo 1. Yalnızca görev başında kal.
Lan bir kes sesini, sanki çok biliyormuş gibi konuşuyorlar ya böyle.
Şunu duyuyor musun?
Ananı avradını.
Yardım edin! Biri bana destek çıksın!
Ya ama yeter artık, bıktım ben bu bombadan.
Onu temizlememiz gerek. Hadi gidelim.
Ha, ne oldu lan?
Adam gitti. Pisliğin bulunmasını ve yok edilmesini istiyorum. Adam vuruldu. Adam vuruldu.
Ver lan okumu. Biz bunu boşuna mı aldık? Ha? Onun bunun çocuğu.
İşte şimdi piçleri yere serin.
Teşekkürler Prophet. Teşekkürler. Bugün ayağa kalkıp zincirlerimizi kıracağız. Bugün özgürlüğümüzün ilk günü.
Bismillah.
Psycho içerideyim. Şimdi sel güvenliğini hackliyorum.
Acil güç kapatması sistem talebi.
Aha, haydi. Haydi.
Acil güç kapatması. Sistemi kapatmak için kontrol kodunu bırakın.
Hadi bırak artık, bırak.
Acil kapatma aktif.
İşte bu. Ne oluyor lan?
Yedek jeneratörlere geçiliyor. Sistem X çevrelenme görünümü yansıtılıyor.
Ne oluyor oğlum?
Uyarı. Sistem X çevrelenmesi başarısız.
Ne?
Ne alaka lan?
Hayır. Bu kadar aptal olamaz.
O ne lan? Ananı avradını, Alfa Sef. Ananı avradını.
Alfa Sef.
Ananı avradını. Oha!
Başarısız. Tesisin kendini yok etme süresi. 5, 4,
Ay sikeyim.
Lan. Lan tesis yok oluyor. Lan dur. Ananı avradını. Ne oluyor oğlum? Üf.
Prophet, sen iyi misin?
Evet.
İyiyiz kanka, bir sıkıntı yok.
<laughs> Bu gerçekten harikaydı. Başardık.
Ya başardık da Alfa Sef burada.
Hayır değiliz. Sistem X bunların enerji kaynağı Alfa Sef.
Ananı avradını.
Ah, Tanrım, öngörülerin gerçekse bu dünyanın sonu geldi mi demek?
Şimdi mi aklınıza geldi ya? Çıldıracağım ya. Niye kimse bizi dinlemiyor?
Hayır, bu orospu çocuğunun dışarıda olduğu anlamına geliyor. Bu da onu öldürebilirim demek.
Nasıl lan?
Bunu şimdi sel veri bankalarından kopardım. En büyük sırrı ortaya çıkardık gibi görünüyor. O yaratık sel enerjisinin kaynağıydı.
Alfa Sef. Beklediğimden daha güçlü. Ama onun yakınındayken Seflerin benim görmemi istemedikleri şeyleri gördüm. Benim kafama girebiliyorlarsa ben de onların kafalarına girip zayıf bir nokta bulabilirim.
Aa, mantıklı, evet.
Psycho, böylesi bir giysi kızağı biliyor musun?
Evet. Selin beni tuttuğu deri yüzme laboratuvarında.
30 mikro içinde orada bağlantı kuralım.
Orada dikkatli ol Michael. Asla affedemeyeceğin bazı şeyler vardır.
Evet. Emniyet mandalı kapalı. Delancey Street, Chinbrow, Ney 19.0029 Kasım 2047. Yanlış okumadıysam. Ne oluyor lan? Yüksek irtifa.
Biraz önce attık. Olumlu, sektöre gidiliyor.
Her şey sakin. Bunu duyuyor musun?
Burada her şey temiz.
Yanlış alarm.
Anlaşıldı. Alt taramayı devam ettir. Görünür hedef yok. Sonraki kontrol noktasına ilerliyoruz.
Gel buraya, gel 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 gel.
Orada bir şey mi var?
Taklaya geleceksin, gel.
Bir şey değildir.
Yat aşağı. Uf, tam böğrüne böyle çat diye.
Kahretsin. Nereye gitti?
Bilmem ya buradadır ya şunda. Elmacının.
Temiz.
Burası da temiz.
Hayır, Prophet'tan iz yok. Onu çağır.
Blacktail aktüel, Blacktail Niner konuşuyor. Delancey 4 Alfa temiz. Bir sonraki kadrana ilerliyoruz. Tamam.
Olumsuz Blacktail Niner. Yükselen kırmızı yıldız durumu Nex tarafından başlatıldı. Bütün dış devriyeler
Yükselen kırmızı yıldız. Bunun bir hata olmadığını onaylayın. Tamam.
onaylandı. Yükselen kırmızı yıldız durumu ayarlandı.
Lan.
Hayır, siktir, siktir, siktir. Bunların sorunu ne? Yükselen kırmızı yıldız. Ne düşünüyorlar acaba?
Bilmiyorum. Prophet'a siktir et. Hadi buradan çıkalım. Hey.
<laughs>
Seaver'a ne olacak?
Boş ver onu. Bize yetişir.
Aa, oğlum arkadaşın ne çabuk satıyorsunuz. Tamam hadi öldürdük.
Bu yükselen kırmızı yıldız hakkında ne duydun Psycho?
Harbi o ne lan?
Hayır, hiç.
Sel kolaylıkla bilgi vermez. Ne bulabiliyorsan öğren. Randevuda buluşuruz.
Evet arkadaşlar, isterseniz burada kalalım. 6. bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Psycho ile buluşacağız. Videoyu beğendiğiniz takdirde aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Saat şu anda gecenin 2 sularında. Biraz yorgun düşmüş, biraz saçmalamışsam eğer kusuruma <laughs> bakmayın. Ama elimden geldiğince size oyunu aktarmaya çalışıyorum. O zaman 6. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.